Evet, başladık.
Mehmet Durmaz amca.
Torununa ve sana Allah şifa versin.
Mehmet Durmaz amca.
Allah kabul etsin.
Mehmet Durmaz amca çok teşekkür ederiz. Allah şifa versin.
Bir daha.
Allah şifa versin torununa ve sana teşekkür ederiz Mehmet amca.
Evet. Sen aynı şeyi söyleyelim. Mehmet Durmaz.
Torununa ve sana teşekkür ederiz Mehmet Durmaz amca. Ben daha diyemem.
Torununa ve sana teşekkür ederim Mehmet Durmaz amca.
Mehmet
Evet. Evet. Maria söylüyor.
Meh, e, Mehmet Durmaz amca çok teşekkür ederiz.
Allah şifalık versin.
Allah Mehmet Durmaz amca, torunum ve sana çok teşekkür ediyorum. Allah şifa versin.
Mehmet Durmaz amca sana çok teşekkür ediyoruz. Mehmet Amca. Mehmet Dur, e, Durmaz amca. Allah şifa versin, sana da teşekkür ederiz. Demiyor.
Allah şifa versin. Teşekkür ederim.
Bu benim için mi? Bu benim için mi?
Mehmet Durmaz amca, torununa ve sana ta, ta, çok teşekkür ederiz. Allah kabul etsin.
Evet. Bu kardeşimiz Özbekistan değil mi? Özbekistanlı kardeşlerimiz. Evet. Allah şifalık versin, Allah kabul etsin.